Merhaba arkadaşlar. Son günlerde artan vaka sayısından dolayı şu anda gündemde olan bir konu var. Okullar açıldı ancak tekrardan geri kapanacak mı? Sizlere bunun açıklamasını yapacağız. Videoyu geçmeden önce kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Birçok ilde, hele hele İstanbul ve Bursa'da artan koronavirüs vakalarından sonra öğrenciler hala okula gitmeye devam ediyor. Aynı şekilde vakalar 1000 iken, 1200 iken, okullar açılmamışken, şimdi vakalar 2000 iken okullar açılıyor. Bu da tabii ki tüm velilerin ve öğrencilerin de birazcık aslında sinirini bozuyor. Ama şu anda eğer öğrenciler okula gitmezse öğrencilerin çoğu da sınıfta kalacak gibi gözüküyor. Arkadaşlar şöyle, şu anda okulların kapanma gibi bir ihtimali yok. Bunları size açıklayalım. Nedeni ise biliyorsunuz ki okulların kapanma ihtimali var derken şu anda 2 Kasım'da 5 ve 9. sınıflar açılıyor ve 2 Kasım'a kadar daha şu anda birçok gün var. Hatta neredeyse bir hafta var. Bu bir hafta içerisinde koronavirüs vakaları 3000'e de çıkabilir ancak 3000'e çıkarsa tabii ki bu durum kapanma durumunu tetikleyebilir. Ama şu anki 2000 vakalarındayken, yani 2100 vakalarındayken hala kapanmayan okullar 2500 vakasında da kapanmaz. Yani okulların şu anda kapanma gibi bir durumu yok. Okullar şu anda kapanmayacak. Ancak vakalar 3000'i geçerse, belki de 4000'e dayanırsa, artık 3000'in fazlasıyla geçerse, artık durum çok kötüleşirse o zaman okulların tabii ki de kapanma riski, tabii ki yani kapanır okullar aslında, riski bile olmaz, direkt kapanır. Ama şu anda Milli Eğitim Bakanlığı'ndan da zaten okullar kapanacak veya Fahrettin Koca'dan da zaten okullar kapanacak diye bir laf bile ağzından duymadınız ve zaten duyamazsınız. Çünkü her geçen gün okulları açacağız, okulları yüz yüze eğitimi açacağız konuşmalarıyla zaten gündeme damga vuruyorlar. Ve aynı şekilde de 2 Kasım'da da zaten 5 ve 9. sınıf öğrencileri okullara başlayacak arkadaşlar. Yani sizlere kısaca söyleyelim, bir özetleyelim. Arkadaşlar okulların kapanma gibi bir riski yok. Okullar aynı şekilde açılacak, devam edecek. Hatta 23 Kasım'da tüm sınıfların yüz yüze eğitime geçmesi gibi bir olay var. Yani geçebilir de aslında, çünkü geçmesi de düşünülüyor daha doğrusu. Ama bu tabii ki vaka sayısının seyrine göre olacak. Eğer vaka sayısı gerçekten artarsa diğer ülkeler gibi bizim de okullarımız kapanabilir. Ama tabii ki olmasını istemiyoruz. Çünkü okullar eğer açılırsa, yani okullar kapanırsa öğrenciler sınıfta kalacak arkadaşlar bu durumda. Yani bunu da aslında birazcık göze almak zorundayız. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu arada okullarla alakalı video istiyorsanız kanalımızda çok çok bulunuyor arkadaşlar okullarla alakalı video. Siz de oradan bulabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.